Herkese selamlar. Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün Tokat'ın Niksar ilçesinde soğan sökümünü sizlerle paylaşacağız. Burada yöreye ait özellikle tekerlek soğanı nasıl üretiliyor bundan bahsedeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi burada on dönümlük bir arazide Ocak ayının yirmisinde tohumlardan soğan ekilmiş ve şimdi Ağustos ayında hasatı yapılıyor. Şimdi bu hasatı nasıl yapıyorlar? Soğan sökümü nasıl yapılıyor? Ve kesim işlemini göstereceğiz. Ardından çuvallama işlemini göstereceğiz. Ve burada çalışan işçilerden biraz size bahsedeceğiz. İsterseniz şimdi soğan sökümü nasıl yapılıyor bunu anlatalım. Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, gel. Sor bakayım ne soruyorsun söyle.
Sökümü yaptınız. Şimdi kesme işlemi mi yapıyorsunuz?
Kesme yapıyoruz. Evet. Tam adamını buldum, bak onu bırakma.
Evet, çeşit bu. Tekerlek soğan.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi. Bu Amasya'da, Tokat'ta.
Amasya'nın soğanı bundan değil.
Bu farklı mı?
Amasya'nınki tabii beyaz. Bu aynısı değil. Onunki uzun soğan, sivri soğan, bu topul soğan, tekir soğan.
Bu tekerlek soğan sadece Tokat'ta mı yetiştiriliyor?
Bu her yerde de yetişir de bunun biraz dokunmaz oluyor.
Evet, Tokat'a özgü.
He, bu kışlık soğan değil mi?
Hı hı.
Şu anda kışlık soğanların sökümünü yapmışlar. Bu sökümü nasıl yapıyorsunuz?
Orada arkadaş şey, söküyor.
Tamam.
Bu sökümü elimizle yapıyoruz.
Elle söküm yapılıyor. Daha sonrasında bir yere öbekliyorsunuz, topluyorsunuz.
Evet.
Ardından kesim işlemine geçiyor.
Kesiyor. Kesiyor, çuvallıyor.
Evet, ondan sonra çuvallıyoruz.
Pazara hazır hale geliyor.
Pazara hazır hale geliyor, evet.
Ah yavrum ah. Bizim ömrümüz tarlalarla geçti.
Ne oldu? Sürekli çalışıyorsunuz mu böyle tarlada?
Bir gün patatese gidiyor.
Sürekli çalışıyor. Vardık bir fakir heriflere.
<laughs>
Söyle.
Ömrümüz tarlalarda geçiyor hey yavrum.
Kocalar niye soğanlar söylerken?
Niye herifler ne yapıyor?
Herifler akşamdan çantalarımızı düzüyor. Sabah.
<laughs>
Hadi karı git de bazı kara parası getir diyor. Hey yavrum.
Vay vay vay.
Bizim ömrümüz de böyle geçiyor işte.
Ne piyeli karılarmış canım.
Emektar biz emektarız yavrum.
Şimdi gördüğünüz gibi burada söküm yapılmış soğanlar var.
Onları sonradan geziyor, topluyor.
Bunlar daha sonrasında makaslarla kesilip bir yerde biriktiriliyor.
Evet, bu çok işçilik istiyor.
Bayağı bir emeği var.
Emek olmadan yemek olmaz.
Evet.
Konuş kız konuş. Niye ananın dili yok muymuş?
Bu şey değil mi ya, koyun kırpma makası?
Kaç tane makas varsa sen bundan abi.
O, o makas değil mi bu?
He o. He he koyun kırpma makası.
Bunun bir tanesi beyaz, bir tanesi sarı. Niye? Rengi niye farklı?
Tohumundan öyle çıktı değil mi?
Nazım abi, bu niye beyaz? Biri beyaz, biri sarı niye? Ayrı ne ya?
Onlar da beyaz soğan.
Bunun içi de mi beyaz?
He.
O balıkla yenir, balıkla beyaz soğan.
Gerçek mi diyorsun? Bak nasıl da biliyor. Bunun içini kesip bakacağım şimdi.
Onun içi de beyaz. Kendi gibi.
Dur. İçi de mi beyaz bunun?
Aha, onların içi de onun.
Evet, beyaz ve kahverengi renkli soğanlar. İki çeşit. Bakalım nasıl kesiyorlar. Soğan kesimi bu şekilde. Sökümü yapılmış, bir yerde beklenmiş ve ardından
Senden mi?
fazlalıkları alınıyor. Daha sonra çuvallayacaklar ve ardından satışa sunulacak.
Haydi.
Bu sene soğan fiyatları bayağı bir düşük. Tarlada seksen kuruştan alıcı buluyor.
Aksın mı biraz?
Bura kaç dönüm?
He, bura on dönüm.
Hangi ayda ekildi soğanlar?
Ocak ayının yirmisinde ektik abi.
yirmi Ocak'ta mı?
yirmi Ocak.
yirmi Ocak'ta ekildi tohumlar. Şimdi hasat yapıyorsunuz Ağustos ayında. Her yıl böyle mi?
Yaklaşık orta. Ben dün bir tane götürdüm eve dedim olmaz.
Bu soğan hamsiyle yenir, balıkla.
İşte bu ya.
Esnaf, ya bu salatayla da güzel oluyor dedi bak.
Ha, balıkla.
İşte bu.
Salatayla da iyi oluyormuş.
Nazım abi bir tanesini şu e, beyazın ve sarının içini açalım gösterelim dokusunu.
Keseyim.
Evet, et dokusunu göstereceğiz. Evet değerli dostlar, şu anda iki çeşit soğanı size göstereceğiz. İç dokusu nasıl onu merak ettim. Önemli olan bu. Orta acı bir çeşit. E, buranın en beğenilen çeşitlerden bir tanesi kışlık soğan olarak tüketiliyor. Şimdi bunun iç dokusunu gösteriyoruz. Diğerini de keselim. Birisi beyaz. Diğeri kahverengi soğan. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın bu beyazın içi tamamen beyaz. Balık salatalarında balığın yanında iyi gittiğini söylediler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iç dokusu bu şekilde. Diğer soğanın da hafif damarları pembemsi. Görmüş olduğunuz gibi. Eşine selam söylemeyecek mi burada?
Eşime çok selam söylüyorum. Onu çok seviyorum.
<laughs>
Hani konuşsun ya.
Kimdi o? Biri şey abi şikayet ediyordu. Kend tamam.
Ben şikayet etmiyorum. Ben memnunum kocamdan.
Hiç yanımdan ayır.
Aha. Burada dayı varmış.
Onlara yakala ikisini bir.
Bak bak bak.
Benim doğum sayfasından konuşsun.
Üç tane çocuğum var.
Vallahi bak kimisi arkasından konuşuyor. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, teşekkürler, teşekkürler.
Onları çok seviyorum.
Bereketli olsun. Nerelisiniz?
Allah razı olsun, buralıyız.
Buralısınız. Maşallah çalışıyorsunuz ya.
Çalışıyoruz.
Yenge de burada.
Evet, o da eşim de burada.
Kaç çocuk var?
Dört.
Maşallah.
Çocuklarıma buradan çok çok selam edeyim. Hangi kanalda yayınlıyor?
Ekolojik Kent Bahçesi'ndesiniz şu anda.
Ee?
Ekolojik Kent Bahçesi'ndesiniz.
O hangi kanal oluyormuş be?
YouTube'da size şey yapacağız, link veririz. Na- Nazım abi yardımcı olur.
Şey yapın bari, deyin bize de
İyi.
Kırılma valla.
Çocuklarımı çok seveyim.
Ben de çok seviyorum çocuklarımı.
He.
Kocamı
Eşimi de çok seveyim. Sevdiğim için hiç yanından ayırmıyorum.
<laughs> E şimdi yanında maşallah baksana.
Ve okuz olduk. Okuz olduk, koşulduk, inek olduk, sağıldık eşimle beraber.
Maşallah. Yaş kaç?
He?
Yaş kaç?
Yaş elli altı.
Maşallah.
He. İlk günü gördüm, sevdim, hala seviyorum.
<laughs>
<laughs> Ne? Aha şu karıyı bana konuşturtma.
Dayı çok şanslısın ha. Vallahi helal olsun.
He.
Herkesin içinde bu kadar açık yüreklilikle söyleyen pek bulunmaz, ben sana diyeyim. Bak diğerleri farklı konuşuyor.
Ben de açık yüreklilikle konuşuyorum. Çocuklarımı çok seviyorum.
Sizin çocuklar nerede?
İki tane. Biri, biri Almanya'da.
Almanya'da.
Evet.
Maşallah.
İkisi Ankara. Trabzon'daydı biri. Ankara'ya geçti.
Ne iş yapıyorlar?
Ee, biri bir şirkette, Almanya'daki B M W'de çalışıyor.
İyi, iyi maşallah.
Ondan sonra Ankara'daki iyi bir şirkette çalışıyor. Çöp yakma şey makinesinin fabrikasında çizimci.
He.
Asli mesleği öğretmenlik, evet, he, öyle.
Grafiker. Oo, çok iyi.
Ondan sonra oğlumun biri telefoncu. Telefon işinde çalışıyor.
Maşallah. Hepsini yetiştirdin, gönderdin de.
Çok şükür. seksen doğumlu büyük oğlum.
Maşallah.
Ondan sonra iki tane torunum var. Onları çok seviyorum. Bir de yolcu torunum var. Onu da çok seviyorum.
İsimlerini söyle.
İsimleri, torunun birinin ismi Elif Su. Birinin ismi Mustafa Kemal Baştürk.
Niksar'dan selamlar gönderiyoruz.
Niksar'dan selam her yere, herkese.
Sen söylesin de şimdi.
Allah işimizi gücümüzü rast getirsin. Koronavirüs gitsin, sağlık, huzur, mutluluk gelsin.
Yani şeye de uymuşsunuz ha. Hani sosyal mesafeye de uymuşlar bakın.
He, değil mi?
Yani tesadüf olarak çekiyoruz. Hani şey de değil. Ee,
Nereden izliyorsun onu da söyle bize.
Arabada uyulmuyor sosyal mesafeye.
sadece direkt e, tarlaya direkt çektik. Doğaçlama çekim yapıyoruz. Herkes sosyal mesafeye uymuş.
Evet. Dualarımız gitmesi, koronavirüsün
Çok iyi.
Oğlum bu yana dön Gençlere duyuru.
gitmesi, sağlığımızın, huzurumuzun gelmesi.
Oğul aşkımızla altmış senelik evliyik. Beraber yaşıyoruz, beraber tarlaya eliyor, beraber yiyor, beraber yatıyor.
Okul aşkı mı?
<laughs>
Gençlerimize duyuru.
Evet.
Sefer.
He.
Okul aşkı nerede?
Oğul aşkım karşımda. Tarlada, ha şu kavakların öte yanında.
Burada mı oturuyorsunuz siz de?
Hı hı.
Ee, soğanı bu şekilde alıyorlar. Buradan çekip söküyorlar. Evet. Soğan sökümünü yaptık. Birkaç tane sökeyim sizin için. Bu şekilde saplarını tutarak. Evet. Gördüğünüz gibi Tokat'ın Niksar ilçesindeki tekerlek soğanlar bu şekilde söküm yapılıyor.
Evet dostlar, bugün size Tokat'ın Niksar ilçesindeki tekerlek soğanı nasıl üretiliyor bundan bahsettik. Bugünkü söyleyeceklerimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.